CoComelon.
Gölde büyür iri başlar, kurbağalar hoplar ve zıplar. Böyle zıp, zıp, fış fış hop. Doğruca suya girer cumbullop. Güçlü abi çok zıplar ama yavru yerde sayar. Böyle zıp, zıp, hip hop hop. Havaya doğru cumbullop. Güçlü abla çok zıplar ama yavru yerde sayar. Böyle zıp, zıp, hip hop hop. Havaya doğru cumbullop.
Gölde büyür iri başlar, kurbağalar hoplar ve zıplar.
Böyle zıp, zıp, fış fış hop. Doğruca suya girer cumbullop.
Zıp zıplamak kurbağa gibi, hop hoplamak eğlenceli.
Gölde büyür iri başlar, gel bak burada neler var. Bu büyük kurbağa da yavruydu, bacakları oldu ve büyüdü de. Bir gün büyüyeceksin sen de.
Küçük iri baş büyüyecek, büyüyüp de güçlenecek. Böyle zıp zıp, hip hop hop. Havaya doğru cumbullop.
Kırmızı ve turuncuyla yap kaleidoskop. Sarı ve yeşille yap kaleidoskop. Mavi ve morla yap bir kaleidoskop. Bütün renklerle yap
Bir kaleidoskop. Her yer rengarenk, renkler iç içe.
Kırmızı,
turuncu, bakın ne bulduk.
Evet.
Kırmızı ve turuncuyla yap kaleidoskop.
Sarı ve yeşille
yap kaleidoskop. Mavi ve morla yap bir kaleidoskop. Bütün renklerle yap bir kaleidoskop. Her yer rengarenk, renkler iç içe. İşte sarı
ve yeşil.
Bakın ne bulduk.
Kırmızı ve turuncuyla yap
kaleidoskop.
Sarı ve yeşille
yap kaleidoskop.
Mavi ve morla yap
bir kaleidoskop. Bütün renklerle yap bir kaleidoskop. Her yer rengarenk, renkler iç içe. İşte mavi, işte mor. Bakın ne bulduk.
Kırmızı ve turuncuyla
yap kaleidoskop.
Sarı ve yeşille
yap kaleidoskop.
Mavi ve morla yap
bir kaleidoskop. Bütün renklerle yap bir kaleidoskop.
Bütün renklerle yap
bir kaleidoskop. Oyuna gel, oyuna gel. Şimdi oyun vaktidir. Bak ben böyle oynarım. Elimde küplerim. Tek tek koy hem de üst üste. Küp daldı Koy, koy, işte. Oyuna gel, oyuna gel. Şimdi oyun vaktidir. Bak ben böyle oynarım, topla gol atarım. Hop hop topla oynarım, topla şut atarım. Vur vur gol. Evet. Oyuna gel, oyuna gel. Şimdi oyun vaktidir.
Bak ben böyle oynarım, dinozorumu kucaklarım. Uyku vakti geldi mi ben dinozorumu sallarım. Şşş, uyuyor.
Oyuna gel, oyuna gel. Şimdi oyun vaktidir.
Bak ben böyle oynarım, kamyonumu sürerim. Yollar tek dostumdur benim, kamyonumu sürerim. Bip bip, özel teslimat.
Oyuna gel, oyuna gel. Şimdi oyun vaktidir.
Bak ben böyle oynarım, severim doktorculuk. Sağlıklı olmak çok güzel, ben oynarım doktorculuk. Güp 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 güp.
Evet! Oyuna gel, oyuna gel. Şimdi oyun vaktidir.
Bak ben böyle oynarım, şarkılar söylerim. Bir şarkı her şeye bedel, ben şarkılar söylerim. La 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 la.
Oyuna gel, oyuna gel. Şimdi oyun vakti.
Evet. Küçük Polly'nin oyuncağı hasta olmuş. Hemen doktoru aramış, çabuk gel demiş. Ve doktor gelmiş, elinde çantası. Kapıya gelince çalmış hemen tak tak tak. Doktor bebeği kontrol etmiş, nesi var? Hemen onu yatağa yatır demiş. Eğer çabucak iyileşsin dersen o yataktan hiç çıkmasın, hep dinlensin. Küçük Poli'nin oyuncağı hasta olmuş. Hemen doktoru aramış, çabuk gel demiş. Ve doktor gelmiş elinde çantası. Kapıya gelince çalmış hemen tak tak tak. Doktor bebeği kontrol etmiş, nesi var? Hemen onu yatağa yatır demiş. İlaçlarını reçeteye yazmış. Ertesi sabah olunca yine uğramış. Küçük Poli'nin oyuncağı hasta olmuş. Hemen doktoru aramış, çabuk gel demiş. Ve doktor gelmiş elinde çantası. Kapıya gelince çalmış hemen tok tok tok. Doktor bebeği kontrol etmiş, nesi var? Hemen onu yatağa yatır demiş. Bebek söz dinlemiş, yatağa yatmış. Bir güzel uyumuş, sonra da iyileşmiş.
Dikkat! Elinizi kolunuzu araçtan dışarı çıkarmayın. beş, dört, üç, iki, bir, başla!
Sakın durma, hadi hızlan. Hadi pedala bas, yarışa başla. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Evet, sağ
dön, sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar. Sürdük sonra eve doğru.
Hadi pedala bas, devam yarışa. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Sağa dön, sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar. Biraz yorulduk, mola verdik. Hadi pedala bas, devam yarışa. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Sağa dön, sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar.
Hadi dolaşalım bu yolları.
Hadi pedala bas, devam yarışa. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Sağa dön, sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar. Ve bitiş çizgisine geliyoruz. Hadi pedala bas, finish geldi.
Üç, iki, bir.
Yaşasın!